Siz de çok duyuyor olabilirsiniz. Bebek sağdaysa erkek, soldaysa kız bebek. Bunun geçmişiyle ilgili aslında bir şey gözüme çarptı bir makale okurken. Hipokrat milattan önce 460-357 yıllarında, Hipokrat biliyorsunuz biz yeminle ediyoruz. Yani ilk doktor diyebiliriz yani hani bu işleri böyle kafa yormuş, yazmış, çizmiş, tedavileri tanımlamış. Kos Adası'nda yaşamış bu arada. Fetüsün cinsiyetinin belirlenmesinde hem testler hem de fiziksel işaretler tanımlamış o da o zaman o adam. Hipokrat'a göre erkek bebekler rahmin sağ tarafında, kız bebekler sol tarafında gelişir. Bu da çok bizim şeylerde çok hurafelerden biridir. Bunun nedeni sağ tarafın daha sıcak olmasıdır diye de yazmış. Bu yüzden eğer fetüs erkekse annenin sağ gözü daha parlak ve net olur. Sağ memesi ise daha büyük ve belirli bir şekildedir demiş. Ayrıca annenin cildi genellikle berrak olur demiş. Eğer bebek kızsa annenin sol gözü büyük ve parlak olur, sol memesi daha büyük olur ve yüzü genellikle çilli olur demiş. Özetle erkek bebek sağda, kız bebek solda efsanesi buradan geliyor. Elbette ki hiçbir gerçekliği yok.